Selamlar arkadaşlar. Daha öncesinde şu gördüğünüz gibi Algoland A N S domain oluşturmuştuk bu testnetinde. Ee, bunların iki aşamada yapmıştık. Güncellemesi de gelmişti. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, bir gün sonra bunlar mainnet'e geçecekler. Ve mainnet'e geçtiklerinde testnet'e katılanlara bir ödül dağıtılacakmış. Bunun için de şöyle bir işlem yapmamız gerekiyor. Şöyle bir form var. Bu formu dolduracağız arkadaşlar. Ee, Algo Name Service'e katıldınız mı diye soruyor. Evet diyoruz. Ee, her-, herhangi bir hatayla karşılaştınız mı gibi soruyor. Ka-, karşılaştıysanız buraya screenshot'ını atabilirsiniz. İleride ne görmek istiyorsunuz diye soruyor. Ben şey yazacağım. Great Great Project yazacağım. Buraya da feedback bırakabilirsiniz. Buraya oluşturduğunuz algo name'i soruyor. Benimki bu şekildeydi. Şimdi tekrar kontrol edeyim. Discord'umda şu şekilde. Tekrar kontrol edeyim şöyle. Bunu kaydetmişim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Şimdi başa da et koyabilirim. Umarım buradan da güzel bir airdrop gelir. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar bu mainnet'e geçtiğinde de e, bir gün kaldı dediğim gibi. Mainnet'e geçtiklerinde de buradan parayla bir e, kendinize domain oluşturun. İleride buradan da airdrop gelebilir. Ben yine onun videosunu çekmeye çalışırım arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.